Arkadaşlar, bugün sizlerle neyse Among Us'un yani çakmasını oynuyoruz neyse. Ee, şimdi arkadaşlar bugün sizlerle bu oyunu oynuyoruz. Adını unuttum. Ee, ama siz bir şey demezsiniz. Neyse. Ee, bir şey diyeceğim. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı Bu yeni güncelleme. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı şey konuştular, bayağı şey dövüştüler falan. Ben de o yüzden dondurdum da videoyu. Neyse, ee, artık ben mecburen videoyu kapatıyorum. Güle güle.